Cümleten selamun aleyküm gönül dostları, Ergünay Sarı kanalı dostları, arkadaşları, kardeşleri. Bakınız arkadaşlar, 35 derece sıcaklık. Şu anda bir derece düşmüş, 34 arkadaşlar. Ben biliyorsunuz posta kuşlarımı çok akşama doğru salıyorum. Çünkü çok sıcak oluyor arkadaşlar. Kuşların uçması zorlaşıyor. Ama 2-3 tane taklacım var. Bir tane boz yavru. Bakınız arkadaşlar. Boz yavruyu da tüye girdi. Yeni yeni başlatıyordum. Tam kafayı kaldırdı filan. Öyle kalmıştı. Ama çok aşırı sıcak var. Arkadaşlar ben şimdi bakınız sirkeli suyumu hazırladım. Bakalım bizim aslan parçalarını banyo yaptırabileceğiz mi? Gelin bak. Gel gel. Gel come on. Evet beyler. Gerçekten aşırı sıcak var. Vallahi şurada gölge var. Gölgede oturuyorum. Karşı tarafta oturanlar yandı beyler. 24 saatin 24 saati güneş. Yani güneş olduğu sürece. Bizim burada böyle. Bakınız. Vallahi billahi şey boz. Gel. Gel oğlum. Hayvanlar yandı arkadaşlar. Bir de çatı benim düz ya. Aşırı sıcak var. Bakalım. Bunlar havada 5-10 dakikadır uçuyorlar. Hah, geliyor bizim aslan parçaları. Gel. Gel oğlum. Bir banyo yapsınlar. Evet, kırmızı boncuk çıkmış. Bakınız arkadaşlar, şimdi bakalım. Gel. Şöyle bir çekelim size. Gel oğlum, gel. Gel. Arkadaşlar hepsini çıkardığım zaman beni takip edenler biliyor. Şu yan tarafta hem kedi hem köpek var. Oraya bir hareket yaptım. Alayı havaya kalkıyor arkadaşlar. Ondan sonra bakın boz geldi. Bakınız. Evet, ikisi indi. Gel. Kanter içinde kalmışlar. Boz da tüye girmiş beyler. Bakınız eke kaldı bir tane havada. Gel oğlum gel. Banyoya gelin lan. Gel gel. Kuşlar güneşi gördü arkadaşlar, mayıştı vallahi. Hep biliyorsunuz %80'i kanalımızda posta güvercini besliyor sevgili dostlarım. O yüzden videolarda genellikle posta videosu olduğu için oyun kuşu besleyen dostlarımı da unutmayalım. Hava sıcakken bunu çekeyim arkadaşlar. Hayvanların hepsi şu anda dinlenmede. Bakınız kuşlar güneşi görünce nasıl mayışıyor beyler. Burada bulamadığımız şeyler beyler güneş. Biliyorsunuz hep şeyden şikayet ediyoruz. Burada yağmurda, soğuk havadan. Ama maşallah Türkiye gibi şu anda aşırı sıcak var. İnanın bana konuşurken, yemek yerken bile terliyorsunuz yani. O kadar aşırı sıcak var.
Şunlar banyoya gelsin diye bekliyorum ama bakınız giden oraya güneşin altında mayışıyor. Ben şu kapıyı şey yapmam lazım, kapatmam lazım. Bakınız Eke hala havada beyler. Durun bakalım. Gelin oğlum. Gel, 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 gel. Şimdi arkadan bir kovalayalım. Bakınız yeni inen filan. Çakmaklıyı görüyor musunuz arkadaşlar? Durun bakalım. Yanıyor ortalık arkadaşlar. Yanıyor. Gel. Gel oğlum. Gel, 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 gel. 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 Çık, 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 çık. Hadi bakalım. Geç. Geç. Gel. Evet beyler. Gel. Hadi bakayım banyoya. Hadi bakayım. Gelin bakayım. Evet beyler. Aşırı sıcak var. Görüyorsunuz uçurduğum yavrular, bakınız en öndeki. Bunları başlatıyorum. Bunları YouTube'dan paylaşmıyorum. Facebook'tan da paylaşmıyorum. Bizim dediğim gibi WhatsApp grubumuzdan arkadaşlara paylaşıyorum. Ne hani durumda olduklarını. Hah, girmeye başladılar. İnşallah uçurduğumuz zaman da gene paylaşırız. Bir tane ayna kuyruğum vardı arkadaşlar. Harika oynuyordu. Onu maalesef Doğan Baba halletti. Kuş gitti yani. Gözümün önünde bir sıyırdı. Ondan sonra ikinci sefer aldı gitti arkadaşlar. Bakınız bozun haline arkadaşlar. Tüy bile yok üzerinde. Tüyünü attı mı hep beraber izleyeceğiz gene. Dün birkaç arkadaşım geldi. Onlar kuşları seyretti. 3-5 tane akşam üzere geldiler zaten. 3-5 tanesini seyrettiler. Biz de böyle beyler. Maşallah hepsi banyoya girdi. Yanıyor hayvanlar arkadaşlar. Garajda beslediğim için orada garajın tabii çatısı ne oluyor? Düzgün olduğu için, yani düz olduğu için çok sıcak oluyor beyler. İçeride her ne kadar havalandırma olsa da, yani kendi yaptığımız aspiratör olsa da gene sıcak sıcak arkadaşlar. Maşallah arkadaşlar, şuraya bak. Tabii bizim için de tam bir yüzme havuzu zamanı ama önce bunların canlara bir şöyle bir banyo yaptıralım. Bakınız. Oh. Sirkeli su var arkadaşlar. Siz biraz da çamaşır suyu da katabilirsiniz içine. Of. Girecek mi?
Arkadaşlar bu da tüye girmiş. Gördünüz mü? İnmedi. Eke çakmaklı. Arkadaşlar bakın nereye gitti. Bu sıcakta hayvan uçuyor. O da acayip tüye girmiş arkadaşlar. Ekeler de başladı. Tabi yumurtada yavruda yatınca biliyorsunuz ben yumurtada yatırdım bunların yumurtalarını aldım. Ondan sonra tabi yumurtada yattığı zaman kuş tüyünü tutuyor. Yumurtaları altından aldığınız zaman da bu sefer boşaltıyor. Bir de devamlı orada ışık yandığı için bakalım. Ay şöyle şöyle bir banyo yapsınlar beyler. Hep size posta videosu olmasın arkadaşlar. Bakınız. İskender selam olsun. Kırmızı boncuğa bak arkadaşlar. Bak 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 bak. Arkadaşlar onu iyi, iyi başlattım ama ona sakin bir havada uçurmam lazım. Çünkü 1,5 saatten <laughs> aşağı inmiyor. Çok da geziyor. Diğerleri de öyle de ama tüyden tabii performans düşüyor malumunuz. Bu dönemde bol bol ne olacak arkadaşlar? Banyo. Bakınız bu kuş arkadaşlar. İnecek mi? Evet, geliyor herhalde. Bakınız bu da aşırı tüye girmiş beyler. Eke çakmaklı. Gördünüz mü dostlarım? Bu da adam gibi yerine geldi, indi. Tabii akşam serinde daha iyi uçuyorlar ama ben banyo yaptıracağım için sıcakta hem de şöyle güneşi bir yesinler beyler. Her zaman anlatıyorum, güneş görmeyen kümesler çok sıkıntılı oluyor. Hastalığa davetiye çıkarıyor. Nasıl insana D vitamini lazımsa yavaş. Bunlara da D vitamini lazım. Bakınız kart papazımız hala uçar. 9 yaşına girmiş beyler. İnan bana dürsem uçar. Yani öyle bir kuş. Şu gördüğünüz inen çakmaklı da dahil. Hepsinin babaları o. Bunu artık anlatıyorum, hep biliyorsunuz. Bakınız beyler. Görüyor musunuz? En son yavrulardan bu var arkadaşlar. Bu da dün akşam arkadaşlarıma, kardeşlerime yani iyisiyle kötüsüyle bir 20 kere atladı. Bunu iki arkadaşım geldi seyrettiler ama kuşta tüy yok. Son 4'te yani bu dönemde uçması bile sakıncalı aslında. Bol bol dediğim gibi banyo. Bakınız bozun haline. Bu boz da güzel başlayacak beyler. Yavaş yavaş havada asılmaya başladı. O da sarı boncukların yavrusu. İsterseniz şimdi şeyi es geçmeyelim. Bakınız arkadaşlar, kümes içi beyaz boya yapınca biraz arkadaşlar postaların içi serin gibi. Yani serin gibi derken dışarıla en az 4-5 derece fark var arkadaşlar. Duvarları biliyorsunuz kireç gibi olan boyayla boyadık. Şu anda bakınız postaları bekliyor arkadaşlar. Akşama uçurabilirsek uçururuz. Ama aşırı sıcak var beyler. Acayip yanıyor ortalık. Bakınız şöyle. Bakınız kart papazın en ufak yavrusuna bakın beyler. Maşallah. Şunun en ufak yavrusu yani bu senenin yavrusu.
Diğerleri. Sarı boncuk bakınız burada dişi. Kaç yaşına girdi bunu bilen bilir. Facebook üzerinden. Bakınız yeni inen ağzına bakın beyler. Gel bakayım. Gel. Gel oğlum. Bu da acayip tüye girmiş. Telekler atmaya başlamış. Ne olacak arkadaşlar? Ama şunu söylüyorum size hepinize. Oyun kuşu olsun, posta kuşu olsun. Yavru alma zamanını, uçurma zamanınızı bildikten sonra arkadaşlar hayvanların ömrü de artar. Hastalıklara yakalanma riski de azalır beyler. Ben şimdi bunların benim biliyorsunuz kümes kapasitem orada kaç tane arkadaşlar? Diyelim ki 20 tane. Ben daha geçmez arkadaşlar. 24'ü geçmez yani burada kuş. Biliyorsunuz ben her sene 3-4 tane yavru alıyorum veya 5-6 tane duruma göre. Atmaca alıyor, satılan satılıyor. Ondan sonra da kendimiz uçurmaya çalışıyoruz. Tabii ondan sonra da kartlardan satılan olursa onların yerine o geçiyor filan filan derken arkadaşlar böyle böyle devam ettiriyoruz. Bunu senelerce aynı. Bunlar da bize yetiyor beyler. Senelerdir aynı kuşlar. Bakmayın içinde bir tane boz var arkadaşlar. O her sene öyle bir tane veya 2 senede bir veya 3 senede bir, bazen 4 senede bir bir tane boz atabiliyor. O da bu kartbabazın kızı var, sarı boncuk arkadaşlar. Onun soyunda var yani bozların göklerin soyunda var. Çakmakların soyunda miski dediğimiz yani siz bozkirli diyorsunuz, biz benekli kır diyoruz Eskişehir ağzıyla. Onlardan var. Bakınız şu gök felaket arkadaşlar yavru. Temin inen çakmaklı'nın oğlu. O da başladı ama dirsek ellemiş. Çünkü o da tüyde. Yani böyle uçurmaya çalışıyoruz. Posta kuşlarımızı da çekiyoruz ama şimdi hep aynı video olmasın. Bakalım dostlarım, böyle çekmeye devam edeceğiz. Yavrular şu anda yani posta kuşlarımız yatışta. Gördüğünüz gibi bunlarla böyle eğleniyoruz beyler. Bir pazar günü. Gördünüz mü beyler? Akşam üzeri serinde güzel zevk veriyorlar. Tabii tüye geç girenler veya uçma pozisyonunda olanları kaldırıyoruz her seferinde. Uçurmaya çalışıyoruz elimizden geldiğince. Kimseyle yarışımız yok. Bizim yarışımız kendimiz arkadaşlar. Ben kendime uçuruyorum. Hani millet nasıl kuş uçuruyor, nasıl ediyor. Herkesin kuşu kendine özel. O yüzden bunlar bize dediğimiz gibi adam olana yetenlerden arkadaşlar. Duş alsınlar diye çıkardım. Çok aşırı sıcak var dediğim gibi. Ama benim burası bakınız böyle saat 2'den sonra buraya yarıya kadar gölge oluyor. 4'te oraya geliyor. 4.30-5 gibi de tamamen bahçemi gölge kaplıyor. Yerimiz dar biliyorsunuz. Buradan çok büyük de görünebilir size. Gelen arkadaşlar yazabilir zaten. Adımlıyorum arkadaşlar. 6 adım karşıya. 4 adım da bu tarafa. Yani şu posta kümesine çıktığınız zaman. Buraya da kuş indirip oynatmaya uğraşıyoruz. Önemli olan arkadaşlar kuşların sağlıklı olmadığı sürece isterse en kral kuş olsun illa sağlığı olmadığı sürece oynamayacaktır arkadaşlar.
Sağlıklı bir kuş size yumurta, yavru, oyun verir. En başta o. Ondan sonra tabii bakımınız, uçurma saatleriniz, ne bileyim eğitiminiz, bunlar çok önemli. Özellikle oyun kuşunda. Oyun kuşunda olmazsa olmazı yer hakimiyeti arkadaşlar. Buraya yer hakimiyeti olan kuş. Bakınız bakınız abi, acayip kızgınlar. Erkek çok bu sene. Görüyor musunuz beyler? Vallahi billahi. Erkek çok. Dişimiz az. Görüyorsunuz beyler. Hayvanlar güneşi buldu, yayılıyor. Yerde geçsinler şöyle böyle arkadaşlar. Bize bunlar yetiyor dostlar işte. Posta güvercinlerimizden vakit kaldıkça bunları uçurmaya çalışıyoruz. Fakat Doğan geçen videomda gördünüz. Şurada dibimde arkadaşlar. Hiç uğramıyor sanıyorsunuz. Birden arkadaşlar çıkıp geliyor, alıp gidiyor. Tabii ilk o posta güvercinde yavrularımızı uçurduğumuz anki gibi şey yok. Aktifliği yok. Çünkü yavruları büyüttü bence. Ama bu sefer de yavru tabii başlayacak. Onun yavrusu ava geçecek arkadaşlar. Geçiyor da zaten. Ona rağmen uçurmaya çalışıyoruz. Yapmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Elimizden geldiğince. Bakınız en ufak yavru. Ben bunun hikayesini anlatayım size. Bu arkadaşlar, bu kart papazın yavrusu. Demin gördünüz ya. Onun yavrusu, en son yavrusu. Normalde ben bunun yumurtalarını atıyordum. Fakat arkadaşlar bu yumurtayı unutmuşum arkada. Tek başına cik cik ses geliyor arkada. Baktım arkadaşlar çıkmış. Normalde hepsini atmıştım. Videolarımda görmüştünüz dostlar. Evet dostlar, bugün de böyle bir video yapalım size. Tabii ki posta güvercinlerimize devam. Şu anda tabii bir yere de götüremiyorum. Aslında bugün güzel bir antrenman yerlerdi yani götürsem ama 35 derece arkadaşlar. Her şey yaşayabiliriz. Çok sıcak çünkü. Bekleyelim. Ayın 15'ine kadar birkaç bir şey yapacağız. Sonra çiplerini takacağız. Bakınız arkadaşlar. Ne kadar kızgınlar görüyorsunuz değil mi? Ufak yavruyu görüyor musunuz beyler? Maşallah. Kart papazın tıpatıp aynısı. Evet dostlarım. Bugün de böyle video olsun. Değişik bir video olsun. Bakalım daha değişik videolar gelecek gibi. Bunların da size şimdiden müjdesini vereyim. Yani dışarıdan. Onları da çekmeye çalışırız. Dilimizin döndüğünce anlatmaya çalışırız dostlarım. Ne diyordum ben? Benim bildiğim bu kadar. Herkesin bildiği kendi kadar. Ve bir Ergünay Sarı sözüyle videoma burada son veriyorum arkadaşlar. Ne diyor Ergünay Sarı? Kuş uçar uçmaz. Oynar oynamaz. Yeter ki dostluklar, arkadaşlıklar yerine oynamasın. Seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Takipte kalın lütfen.